Hayvanınızı aldınız, işletmeye getirdiniz. Hayvanınızı işletmeye getirdikten sonra eğer ki bu hayvan bir hafta, yani az önce yaptıklarımı uyguladınız ama yine de bir halsizlik var, yine de bir problem var, iştahsızlık falan falan varsa bilin ki bu hayvan orada bir sıkıntı, yani aldığınız her neredeyse orası, orada bir sıkıntı yaşamıştır ve o hayvana ağır antibiyotik kullanmıştır. Ağır bir, yani yüksek dozda bir ağrı kesici kullanılmıştır. Bu hayvan bir hafta boyunca, böyle antibiyotiklerimiz var çünkü isim geçen de şey yaptım mesela Draxin. Büyük tehlike. Yani elden ayaktan kesilen hayvana periyodik bir Draxin yaparsın. Yanında güzel bir tane de kortizon yaparsın ve ona benzer diğer metacan gibi herhangi bir ağrı kesici yaparsın. Hayvan bir hafta çakı gibi durur ama etkisi gittikten sonra çökmeye başlar. Sen de işletmene gelirsin. Veteriner hekimine sormadan hemen ya elimde zaten Draxin vardı, bir Draxin yapayım dersin. Bir de ağrı kesici yaparım dersin. Hayvan 3 gün düzelir, 4. gün gene çöker. Bu defa artık antibiyotik de işlemez. Çünkü bağışıklık sistemi çökmüştür. Çünkü bağışıklık sistemi artık kaldırmıyordur, tembelleşmiştir. Bakın antibiyotiği geçen anlatırken bunu es geçmişim. Antibiyotik, ağrı kesici ve antibiyotik bağışıklık sistemini tembelleştiriyor. Bağışıklık sistemi ne demek? Bağışıklık sistemi şu demek arkadaşlar. Bağışıklık sistemi sizin dıştan gelebilecek veya herhangi bir şekilde vücudunuza saldıracak, dıştan vücudunun tanımadığınız şeyleri savaşan organınızdır. Bağışıklık sistemi onları kovalar veya o bağışıklık sistemi o dışarıdan geleni ele alır, onu sizin vücudunuza alıştırır ve yavaş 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 onu yedirir. Ondan sonra siz o her neyse o saldırı onu atlatırsınız, zıpçık gibi olursunuz. Bağışıklık sistemi bu demek. Yani bağışıklık sisteminin görevi şu: seni korumak, kollamak. Ama sen bu bağışıklık sistemini antibiyotik veya ağrı kesici en ufak bir şeyde, kulağı hafif düşmüş, iştahsızlık olmuş. Getir hanım oradan antibiyotiği, getir hanım oradan ağrı kesici der. Vurursan, yani kafadan vurursan ileriki dönemlerde senin bağışıklık sistemi şöyle yapıyor. Ya birader dur oturma, otur yerine diyor ya. Şimdi o oradan diyor, yani oradaki şeye, bağışıklık sistemindeki arkadaşlarına, kankilerine, ya birader diyor otur diyor. Bu hasta oldu şimdi bizimkisi, bizim bu patron hasta oldu şimdi diyor. Gene dışarıdan birileri saldırıyor ama diyor. Şimdi diyor bunun sahibi diyor gider diyor oradan diyor bir tane diyor Draxin çakar diyor. Bir tane diyor ağrı kesici vurur diyor. Bizim diyor yat aşağı diyor ya, çalışma diyor arkadaş, antibiyotikten o çalışsın diyor. Ama bir hafta. Bağışıklık sistemini tembelleştiriyorsun demektir. Bağışıklık sistemini çökertmek demek bu demek. Tembelleşiyor, yapmıyor ya, görevini yapmıyor artık. Çünkü nasıl olsa sen Vara yoga vuruyorsun, vara yoga vuruyorsun dışarıdan. Ya bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek, bağışıklık sistemini eziyet etmemek bu demek. Neden dışarıdan gelen hayvanlara draksin yapmayın, ağrı kesici hemen yapmayın? Adam bana diyor ki biz draksini diyor, biz bir hafta boyunca etkisi olduğu için bir hafta boyunca diyor hayvanlarımızı kollayabilmek için yapıyoruz. Ya dayı, bağışıklık sistemini tembelleştiriyorsun. Draksin niye yapıyorsun? Vitamin yap. Bağışıklık sistemi kuvvetlensin. Bağışıklık sistemi kuvvetlensin. Sen onunla uğraş. Veteriner sor, de ki ben hayvan alıyorum. Bağışıklık sistemini, yani hayvanım rahatsız olmaması için elimden geleni, yani bir şeyler yapayım dediğinizde zaten veteriner hekiminiz size onu diyecek. Şu vitaminleri ver. Eğer ki bir ateşi olursa, yani herhangi böyle bir stresten dolayı ateşlenmesi olursa şu Devaljin gibi hafif bir tane ağrı kesici yap. Hayvan rahatlasın der ya, aynen bizim gibi. Nasıl biz mesela bazen çok yorulduğumuzda gece bir tane Vermidon gibi veya herhangi ona benzer B1 B12 gibi vitamin atıyorsak, sabaha biraz iyileşiyorsak onun gibi. Bunun da zararı var. O ağrı kesicinin de zararı var ama hiç olmazsa biraz destekler, bağışıklık sistemini de destekler. Ama antibiyotik bağışıklık sistemindeki iyi bakterileri öldürdüğü için, faydalı bakterileri öldürdüğü için tembelleşiyor, çalışmıyor adam ya. Çalışmıyor, adam işini yapmıyor, görevini yapmıyor. Ne yapacağım diyor ya, yat aşağı diyor ya. Yat aşağı niye yapayım ben diyor ya, zaten o vuracak diyor ya. Bunun parası çok diyor. Antibiyotiği çakacak diyor. Gerek yok diyor yani. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın arkadaşlar. Yani her şeye antibiyotikle koşturmayın. Her şeye antibiyotik. Bakın bu işi yapan arkadaşlar şayet ki size verilen, bakın az önce lafı açıyor ama bakın hayvanını satarken şunu yapıyor. Besici hayvan arkadaşlar özellikle. Diyor ki bu yedisini diyor, bu yedi hayvanı diyor sattık diyor. Bu yedi hayvana diyor hemen diyor oradan diyor bir tane diyor şey getir. Kortizon getir diyor. Bir tane de draksin getir diyor. Çak. Oraya gidene kadar diyor. Yani işletmeye kaç mesela uzak mesafe ise bir gün mü gidecek veya 5 gün mü gidecek veya ne bileyim bir saat mi gidecek, 5 saat mi gidecek? Oraya gidene kadar diyor zaten o rahatlar diyor. Aşağıya indirdikten sonra diyor bana ne diyor ya? Bana ne diyor ya? Ne yaparsa yapsın diyor. Sen de aşağı indirdikten sonra acık kulağının şeyi gördüğünde ha diyorsun. Belki de iklim değişikliğinden dolayı diyorsun ben bir draksin çak. Sen de draksin çakıyorsun. Bağışıklık sistemi hepten gidiyor. Hepten gidiyor aşağıya. Hepten gidiyor. Hayvanı ondan sonra arıyorsunuz, diyorsunuz ki ya bu hayvan yemiyor. Bu hayvan öyle oldu. Bu hayvan niye böyle? Niye marazlı? Bir şey mi vardı? Acaba ayağının altında mı var? İşkembesi mi durdu? Hayır dayı. Hayvana yapabileceğiniz en büyük işkenceyi yaptınız ya. O tarafta yaptı, bu tarafta yaptı.
O yüzden diyorum karantina. O tarafa güvenemiyoruz. Yani hayvanı aldığımız yere güvenemeyiz. Gene söylüyorum, maalesef isteyen istediğini söylesin. Özür diliyorum ama biz ahlaken çöküş yaşıyoruz şu anda. Biz ahlaken çöküş yaşıyoruz. Ahlaken çöküş yaşadığımız için aklımızı kullanmamız lazım. Agah, akıllı, açık göz olmamız lazım. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala zaten bu emri bize böyle veriyor. Aklınızı kullanın diyor. Agah olun, açık göz olun diyor. Kandırılmayın diyor. Kandırılmayın. Bizi kandıran bizden değildir. Değil. Bakın, bizi kandıran bizden değildir diye buna sığınmayın. Karşı tarafı bilemezsin. Sen iman etmiş biri olabilirsin ama karşı tarafın umrunda olmaz belki. Lütfen biraz daha açık göz olun. Biraz daha uyanık olun. Biraz daha real olun. Biz ahlak olarak maalesef çöküyoruz. Ticaretimizde ahlaksızlık var, yaşantımızda ahlaksız var. Maalesef ahlak olarak çöküyoruz. Özür diliyorum çok. Ama bunu söylemek zorundayım. Zaten görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Sadece bizim ülkede değil, başka ülkelerde de. Ben sadece bizim ülkemizden bahsetmiyorum. Başka ülkelerden de. Yani insanoğlu ahlaken çöküş yaşıyor şu anda. Kimse kimseye güvenemiyor. Yatağındaki karına güvenemiyorsun. Yanındaki abine güvenemiyorsun. Yani varsa yoksa bir anne babamız. Açık göz olun. Ticarette, internetten hayvan almak ne demek ya? Kars'tan hayvan alıyorsun buraya, hayvana bakmadan Kars'tan hayvan gönderttiriyorsun buraya. Ne demek ya? Çok güveniyormuşsun. 10 tane hayvan aldım, 2 tanesi sıkıntılı diyorsun. E tamam, senin karın zaten ikisiydi. Karantina. Karantinasız, karantina olmadan, karantina yapmadan hayvan alınmaz. Karantina, üstelik karantina sizin işletmenizde değil. Karantina orada. Aldınız 10 tane hayvan. Nereden aldınız? X memleketten. Karantina orada olacak. O 10 tane hayvanı alacaksınız. Oradaki o işletmenin bir köşesine koyacaksınız. Oradaki o hayvanı o köşeye koyduğunuzda 10 gün boyunca önce aşısını, vitaminlerini yapacaksınız. Aşısını, vitaminlerini yapacaksınız. Ondan sonra yola onu çıkartıp işletmenize getireceksiniz. İşletmenizde de az önce anlattığım gibi zemini samanla dolduracaksınız. Suluklarını tertemiz yapacaksınız. Ahırlarına, yemlerini ağzına kadar dolduracaksınız. Gelir gelmez o hayvan sulukların içerisindeki şekeri unutmayın. Şeker koymayı unutmayın. Çünkü gelir gelmez yoldan stresli geldiği için siz dahi biraz böyle enerjiniz düştüğünüzde şekerli bir su içtiğinizde böyle bir kendinize geliyorsunuz. Aynı şekilde hayvanlarınız geldiğinde sulukların içerisinde şekerli su olacak. O suyu içecek ve de vitaminlerini gene söylüyorum dökeceksiniz. Vitamin dökeceksiniz. O sıvı vitaminlerden dökeceksiniz. Onu içecek.
Şekerli suyla vitaminli suyu içecek, bir kendine gelecek. Yol yorgunluğunu atmış olacak. Ondan sonra zeminde samanı gördüğünde biraz böyle oynamaya başlayacak. Kaslarını açmaya başlayacak. Yemi de gördüğünde yem yemeye başlayacak. Ve yem yedikten sonra, su da içtikten sonra, zemin de güzel olduktan sonra yatar uyur diyorum ben. Yatar, hemen dinlenmeye başlar. Hayvanlarımızda gene söylüyorum, hayvanlarımızda dikkat edin, bakın, gözlem yapın. Dışarıdan uzaktan gelen hayvanlarımızda veya dışarıdan yeni aldığınız bir hayvanı işletmenize koyduğunuzda bütün gece yatmaz, ayakta durur. Ve eğer ki hiç karantina dediğimiz, yani ayrı bir bölüme koymaz, diğer hayvanların yanına koyarsanız bütün gece zaten o hayvanlar o hayvanın üstünde olur. Hayvan iyice elden ayaktan kesilir. Yemeği içmeyi bırak, yaşamaktan vazgeçer hayvan. Buna dikkat edin. Aldığınız hayvanı orada yapamıyoruz karantina maalesef ama kendi işletmenizde karantina yapın. Bir hafta 10 gün o hayvanınızı o karantinada bakın, besleyin arkadaşlar. Alışsın, havasına alışsın, suyuna alışsın. Ondan sonra işletmenize koyun.